İstanbul Sarıyer'deki Dedeman Camii İmam Hatibi Abdulsamet Çakır, ihtiyacı olan alsın, imkanı olan ikram etsin diyerek yeni tip koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında ibadete kapatılan caminin kapılarını ihtiyaç sahiplerine açtı. Caminin raflarını gıda ve temizlik malzemeleriyle dolduran Çakır, yüzlerce yıllık sadaka taşı geleneğini bu zor günlerde tekrar canlandırmaya çalıştığını söyledi.
Dedeman Camii koronavirüs nedeniyle bir süreliğine ibadete kapatılırken kapılarını hayır için açtı. İstanbul Sarıyer'deki Dedeman Camii İmam Hatibi Abdulsamet Çakır, ihtiyacı olan alsın, imkanı olan ikram etsin diyerek ihtiyaç sahiplerine destek oldu. Sarıyer Müftülüğü'ne bağlı din grubu görevlileri, Sarıyer Kaymakamlığı ve Sarıyer Vefa Sosyal Destek Grubu ile beraber ortak çalışmalara devam ederken, Dedeman Camii İmam Hatibi Abdulsamet Çakır caminin raflarını gıda ve temizlik malzemeleriyle doldurdu.
İlk gün çektiğimiz videoyu sosyal medyada paylaştıktan sonra hem e, mahalle halkımızla beraber e, sosyal medyada gören e, imam arkadaşlarımız, öğretmen arkadaşlarımızdan asker arkadaşlarımıza kadar e, sadaka taşı köşemize e, yardım eden kardeşlerimiz oldu.
Başlattığı iyilik hareketine tüm Türkiye'den destek alan Çakır, yüzlerce yıllık sadaka taşı geleneğini bu zor günlerde tekrar canlandırmaya çalıştığını söyledi.
Koronavirüs salgınından sonra e, camilerimiz bildiğiniz üzere cemaatle ibadete kapandı. Ancak e, camimizi bir hayır kapısına çevirerek cami raflarımızı imkanı olan kardeşlerimizle ihtiyacı olan kardeşlerimizi buluşturmak için kullanmaya karar verdik. Ve e, ceddimizin sadaka taşı kültürünü günümüzde yaşatmaya başlıyoruz.
Camide toplanan malzemeler arasında süt, un, pirinç gibi temel gıda maddelerinin yanı sıra temizlik ve mutfak ürünleri de yer alırken ihtiyacı olan istediği kadar alabiliyor.
Bir aileye e, ne lazımsa e, sadaka taşı köşemizde hayırseverlerimiz tarafından e, bugün hepsi mevcut. E, yağdan çaya, şekere, e, makarnaya, pirince, e, mercimeğe, e, temizlik maddelerine ve çocuklarımızın e, çocuklarımızın seveceği gıdalara kadar bugün e, hayırseverlerle ihtiyaç sahiplerini yine bir araya getirmeye amaçlıyoruz.